Evet. <laughs> Bugün sizce ne oynuyoruz arkadaşlar? Gördüm dedim abi bu ne ilginç bir oyun lan dedim ve girdim. Sizce bu oyun ne olabilir? Evet. Bazıları bu oyuna girmiş olabilir. Oyunun adını hemen söyleyeyim. Oyunun adı Doors. Doors asansöründe 1 saat televizyon izle. Ve şuradaki sayacı görüyorsunuz zaten. 53, 53, 53 dakika 39 saniye falan işte. Her neyse onun bitmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Süre birazcık az kaldıktan sonra devam edeceğim. Ben bir saat sonra ne olacağını çok merak ediyorum. Neyse devam ettireceğim. Arkadaşlar bu oyun tam bir zaman kaybı bu arada. Yemin ediyorum bakın. Ben de kapı açılınca ne olacak sanıyorum ya. Bir saat dolduktan sonra. Arkadaşlar boş arazi burası. Vallahi boş arazi ya. Bekle dur Allah. Boş arazi bak bak. Gördünüz mü? Oyun bozuk. Dislike diyorum ben bu oyunu hiç sevmedim. Değişik bir oyun o. Hemen oyunun adını verip geliyorum. İsteyenler oynayabilir. Kimse oynamaz da neyse işte adını vereyim geliyorum. Evet, oyunun adı bu. Kapı asansöründe yani Doors asansöründe, Doors diye bir oyun var, korku oyunu. Doors asansöründe 1 saat televizyon izle. Evet ama oyun zaman kaybı, kimse oynamaz. Neyse. Hadi bay bay.